Son bir yıldır çalıştığım heykel ve masklar ile ilgili olarak şunları söyleyebilirim. Bu arada yaptığım masklara ben masKA diyorum. Yaparken kullandığım malzemelerin hepsi de günlük yaşamda insanların çok kolay tüketip bir kenara attığı şeyler. Kullandığım hiçbir parçayı özel olarak almadım. Zaten alınamaz da. Eski bezler, paslı bir vida, kopuk bir fiş, paslanmış bir somun, ahşap, metal, plastik parçalar, eski bir zincir, kullanılmış ipler, urganlar, buna benzer şeyler. Bulabildiğim her şeyi o işin içine katmayı seviyorum. Bu beni daha da özgür kılıyor. Çünkü bir planım yok. Yani önceden kurgulayıp şunu şöyle yapayım, şurada şunu kullanayım gibi bir düşüncem yok. Tamamen o anda nasıl oluyorsa öyle, plansız, programsız. O benim kafamın içinde. Yani bir çocuğun elindeki oyuncağıyla oynadığı gibi, oyun oynar gibi keyif alarak zevkle yapıyorum. Zaten işin sırrı da burada. Soranlar oluyor heykel yapmaya nasıl başladın diye. Heykellere tesadüf sonucu birdenbire başladım. Böyle söylüyorum, nasıl yani diyorlar. Fakat bir ayrıntı var, o da çok önemli. yirmi sekiz yıl artı o zaman dilimi. Heykelleri, maskları yaparken şunu fark ettim. Şimdiye kadar yaptığım her iş bana bir şeyler katmış. Bu bir yapı. Şu an buradayım. Yapının henüz çatısı yok. Yapı devam ediyor. Katlar birer birer yükseliyor. Üstü açık bir yapı. Yani gece yıldızları görebiliyorum. Son yaptıklarımla ilgili düşündüklerim. Haziran iki bin on sekiz İzmir.